Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden dinimizi öğreniyoruz. Kitap Buhari'nin sahihi. Büyük hadis imamı İmam Buhari'nin sahihi. Hayız bölümüne kadar geldik. Guslü okuduk, abdesti okuduk, ilmi, imanı ve vahyi. Şimdi de hayızla ilgili hadisleri okuyacağız Allah'ın izniyle. Ama önce başlıkta bir ayet var ve bu ayet-i kerime Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet. Ve yes'elûneke anil mahid. Sana hayızdan sorarlar. Yani kadınların adet halinden, kanlarından sorarlar. Kul huve ezen. De ki o bir eziyettir. Fa'tezilün nisâe fil mahid. Hayızlı dönemlerinde hanımlarınızla beraber cinsel ilişkiye girmeyin. Onlar temizlendikten sonra onlara yaklaşın ancak. Ya da ise temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Temizlendikleri vakitte de Allah'ın emrettiği yerden, yani hayız kanının geldiği yerden, yani ön taraftan onlarla beraber olabilirsiniz. Şunu iyi bilin ki Allah tevbe edenleri sever, temizlenenleri sever. Ve ana başlıktan sonra ara başlık hayızın başlangıcı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle der. Bu Allah'ın Adem'in kızları için takdir ettiği bir şeydir. Hayız nedir? Allahu Teala hayızdan soran Müslümanlara cevap olarak hayızlı dönemlerde artık hanımlarınızla cinsel ilişkide bulunmayın dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bunun ne zaman başladığına dair dedi ki bu Adem kızlarına Allahu Teala'nın takdir ettiği bir şeydir. Kimilerde ilk hayız İsrailoğullarında başladı diyor ama İmam Buhari diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin görüşü ya da hadisi daha kapsamlı. iki yüz doksan dört numaralı hadis, Kitabul Hayız, Hayız bölümünün ilk hadisi ama Buhari'nin baştan itibaren iki yüz doksan dört numaralı hadisine gelmiş olduk ve El-Kasım'dan Ayşe annemizin şöyle dediği rivayet edilir. Hacca gitmek üzere niyet ettik ve yola koyulduk. Serif mevkine geldiğim zaman ay hali oldum, hayız oldum. Nebi Aleyhisselam yanıma geldiğinde ağlayıp duruyordum. Bana neyin var, yoksa hayız mı oldun diye sordu. Ben de evet dedim. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Bu Allah'ın Adem'in kızları için takdir ettiği bir şeydir. Beytullah'ı tavaf dışında hacıların yaptığı her şeyi yap.
Yani Arafat'a git, Müzdelife'ye git, Mina'ya git ama Beytullah'ı tavaf etme. Ayşe annemiz Nebi Aleyhisselatü Vesselam hanımlar için sığır kurban etti diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam hanımları için sığır kurban etti. iki yüz doksan altı numaralı hadis Kitabul Hayız, Hayız bölümü, Buhari'nin sahihi Hişam bin Yusuf İbni Cüreyc'in kendilerine şöyle bildirdiğini nakleder. Hişam bin Urve'nin bize haber verdiğine göre kendisine biri gelip hayızlı kadın bana hizmet edebilir mi? Veya cünüp bir kadın bana yakın olabilir mi diye sordu. Hayızlı kadın bana hizmet edebilir mi? Ya da cünüp bir kadın bana yakın olabilir mi? Urve, bunlar benim için normal şeyler. Hayızlı ve cünüp kadınlar bana hizmet eder. Hizmet konusunda bu iki durumun bir sakıncası yoktur. Hizmet edebilirler kocalarına hayızlı kadınlar. Beraber yemek yiyebilirler, otururlar, kalkarlar. Ayşe'nin bana haber verdiğine göre kendisi hayızlı iken, adet kanı görürken, mescitte itikafta bulunan Peygamber Aleyhisselam'ın saçlarını tararmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başlarını, saçlarını mescitten Ayşe'nin odasına doğru uzatır, ona yaklaştırırmış. O da hayız olmasına rağmen odasından onun saçını tararmış diye cevap verdi. Yani bir Müslüman hanım kocasına hayızlı iken hizmet edebilir, onun bütün ihtiyaçlarını giderebilir. Sadece işte biliyorsunuz namaz kılamaz, oruç tutamaz ve efendisiyle kocasıyla beraber cinsel ilişkide bulunamaz. Ve iki yüz doksan yedi numaralı hadis Ayşe annemizden, ben hayızlı iken, ben hayızlı iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kucağıma yaslanır, sonra Kur'an okurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamızın kucağına yaslanıyor ve Kur'an okuyor. Ayşe annemiz hayızlı. Ve iki yüz doksan sekiz numaralı hadis Buhari'nin sahihi ve ana başlık Kitabul Hayız. Ümmü Seleme'den Nebi Aleyhisselam bir abaya bürün, Nebi Aleyhisselam'la bir abaya, bir örtüye bürünmüş yatıyorduk. Derken adet oldum, hayız geldi. Hemen sessizce kalkıp hayız elbisemi giydim. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam nifas mı oldun diye sordu. Ben de evet dedim. Demek ki hayıza nifas da deniliyor. Sonra beni yanına çağırdı ve kadife örtünün altında birlikte uyuduk. Elbisesini giydi. Yani hayızlı olan bir kadın belli yerlerini kocasına dokundurmayacak. Onun dışında beraber tekrar uyuduk diyor Ümmü Seleme annemiz.
iki yüz doksan dokuz numaralı hadis hayız bölümünde Buhari'nin sahihi Ayşe annemiz, ikimiz de cünüp iken Nebi Aleyhisselam'la birlikte bir kaptaki suyu kullanarak gusül abdesti alırdık. Yani gusül cünüp ve dokunabiliyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşine, o da efendisine. Ve üç yüz numaralı hadis bana emrederdi, ben de izarımı bağlardım, sonra hayızlı olmama rağmen bana dokunurdu diyor. Hayızlı oldukları zaman da izarını, yani e, e, belini ne bir elbise veya bir etek doluyor, diz kapaklarına kadar filan. E, sonra da hayızlı olmasına rağmen Efendimiz ona dokunuyordu. üç yüz bir numaralı hadis, Nebi Aleyhisselam itikaftayken başını bana uzatırdı. Ben de hayızlı olduğum halde başını yıkardım. Yine Ayşe annemiz. üç yüz iki numaralı hadis hayız bölümü Ayşe annemizden. Bizden biri hayız olur. Yani adet görmeye başlar. Kendisinden kan gelmeye başlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam da ona dokunmak isterse hayızın başlarında izarını bağlanmasını emreder, sonra dokunurdu. Ayşe annemiz şöyle devam etmiş. İçinizden kim Nebi Aleyhisselam'ın nefsine hakim olduğu kadar kendisine hakim olabilir ki? Yani izarını, yani beline bağladığı bir örtüyü hanımı örtüyor ve bunun dışında bütün vücuduna Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşlerinin dokunuyordu. Hanımları hayızlı olduğu halde. Cinsel birliktelikleri yok ama dokunma hakkı var kocanın hanımına. Yani bedeninin diğer yanlarına. Abdullah İbni Şeddat üç yüz üç numaralı hadis, Kitabul Hayız, Hayız kitabı ve Buhari'nin sahihi Meymune annemizin şöyle dediğini nakletmiş. Nebi Aleyhisselam hayızlı hanımlarından birine dokunmak istediği zaman ona izarını bağlamasını emrederdi. Yani avret yerlerini örtecek veyahut da belinden diz kapaklarına kadar bölümü örtecek bir bez, izar, örtü, etek giyecekti ya da işte ince bir şey neyse. Sonra da bunun dışında diğer bütün bedenine ayakları ya da işte aşağı taraf ya da yukarı taraf her tarafına eşinin değebilecek ve beraber ondan tat alabilecek. Ebu Said el-Hudri, Allah kendisinden razı olsun. Hayız bölümündeyiz. Kitabul Hayız, onu okuyoruz. İmam Buhari'nin sahihinden üç yüz dört numaralı hadis. Nebi Aleyhisselam kurban veya Ramazan bayramı namazını kıldırmak üzere namazgaha yöneldi. Yolda kadınlara rastladı. Onlara ey kadınlar topluluğu sadaka verin.
Zira cehennem ehlinin çoğunluğunun kadınlar olduğu bana gösterildi. Bundan kurtulmaya çalışın dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kadınlar dediler ki neden ey Allah'ın elçisi? Biz neden daha fazla cehennemlik gösterildik? Nebi Aleyhisselam siz çokça lanet eder ve kocalarınıza küfranı nimette bulunursunuz. Yani ne gördük dersiniz kocalarınıza ve de lanet edersiniz. Nankör olan bir hanımın biliyorsunuz, nankör olan bir erkeğin Allah katında değeri azalır. Eğer bu nankörlük küfre giderse felaket. Ama işte nimete nankörlük, şükürde azlıksa onu da Allahu Teala hoş görmüyor. Peygamberimiz devam ediyor. Sonra da diyor ki, kararlı ve basiretli bir adamın aklını sizden daha fazla çelen kimseler görmedim. Üstelik sizin aklınız ve dininiz yarım olduğu halde. Aklı ve dini noksan olduğu, eksik olduğu halde, aklı ve dini eksik olduğu halde akıllı ve hazımlı kişileri kandıran sizden başka kimse görmedim diyor. Bunun üzerine kadınlar dediler ki ey Allah'ın Resulü, aklımızın ve dinimizin eksikliği ne? Nerede bir eksiklik var? Nebi Aleyhisselam dedi ki bir kadının şahitliği erkeğin şahitliğinin yarısına denk değil mi? Hatırlayın Bakara suresi, iki tane alışverişte şahit gerek. İki şahit bulunmazsa bir şahit, erkek şahit ve iki tane de kadın şahit olsun diyor Allahu Teala Bakara suresindeki o uzun Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayetinde. Ve racülün ve emraatani, bir kadın yok bir erkek ve bir erkek yerine iki kadın. İşte bu sizin şahitliğinizin ikinizin ancak bir erkek yerine geçmesidir. Bu sizin aklınızın bu sizin aklınızın yarımlığıdır. Değil mi diye sorunca kadınlar evet ya Resulallah dediler. E biz bir erkek yerine iki kadın ancak şahit olabiliyoruz. E, bu Nebi Aleyhisselam bu sefer işte bu onların akıllarının eksik olmasından ileri gelir diye devam etti. Sonra sözü devam ediyor Efendimizin. Kadınlar hayız olduğu zaman namaz kılmazlar, oruç tutmazlar değil mi diye sordu. Kadınlar evet deyince bu da onların dini bakımdan eksik olmalarıdır dedi. Evet, bu eksiklik takvanın eksikliği ya da cennete girme eksikliği değil.
En aşağı bir ayda üç gün ya da on gün, üç ya da on gün arası, beş, dört, altı neyse üç ya da on gün Müslüman hanımlar namaz kılamıyor. Ve kılmaların, kılmadan da sorumlu değiller. Kılmayacaklar zaten. Allahu Teala izin verdi. Bir daha tekrar etmeyecekler. Ve bu kılmamalar da onların cehenneme gitmesine neden olmuyor. Haram da işlemiyorlar. Bilakis kılmadıkları zaman Allah'ın emrini yerine getiriyorlar. Yine bir takva. Ama bu işte diğer erkeklerin erkeklerin her gün kıldıkları namazda karşılık bir eksiklik. Oruç da öyle. Ramazan orucu. Ramazan orucuna ayına girildi mi mutlaka oruç tutulacak ama işte olmadı mı da tutmayacak. Şey, hayız olduğu zaman da bir Müslüman hanım tutmayacak. Ramazan ayı bir ay olunca bütün zamanlarda oruç farz olsaydı her gün Rabbimiz Teala, Allah en iyisini bilir, oruçtan da onları uzakla şey yapacaktı, affedecekti. Çünkü bir daha tekrarı mümkün değil. Namazın bir daha tekrarı mümkün değil. Her vakitte bir namaz kılınacak. İşte her vakit geldiği zaman namaz kılınacak. Hayızlı oldukları zaman kılamadıkları namazı başka bir vakitte kılamazlar ki o vakitte o vaktin namazını kılacaklar. Bundan şunu da öğreniyoruz. Aman ha, namazımızı asla ihmal etmeyelim. Namazsız bir vaktimiz olmasın, namazımızı ertelemeyelim, sona bırakmayalım. Oruçta ise Ramazan'ın dışında tutma hakkına sahip. İşte kadınlar evet dedi, namaz kılmazlar, oruç tutmazlar hayızlı iken bu da onların dini bakımından eksik olduklarını gösterir dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. üç yüz beş numaralı hadis Ayşe annemizden Kitabul Hayız, Hayız bölümü ve e, Buhari'nin sahih Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte yola çıktık. Sadece haccı düşünüyorduk. Serif'e geldiğimiz zaman hayız oldum. Sonra Nebi Aleyhisselam yanıma geldi. O esnada ağlıyordum. Neden ağlıyorsun diye sordu. Ve ben de Allah'a yemin olsun ki bu yıl hac etmeyi istemiyorum diye karşılık verdim. O da galiba kan geldi, hayız oldum dedi. Ben evet deyince şöyle buyurdu. Bu Allah'ın Adem kızlar için takdir ettiği bir şeydir. Hacıların yaptığı her şeyi yap, yalnız temiz, temizleninceye kadar Kabe'yi tavaf etme dedi. Tavaf biliyorsunuz namaz gibidir. Abdestsiz, gusülsüz yapılmaz. Abdestsiz ve gusülsüz yapılmaz. Namaz gibi. Bunu ama Arafat'ta durabilir bir Müslüman hanım. Adetli olduğu halde Mina'da şeytan taşlayabilir. Evet, şeyde Müzdelife'de de duracaktır. Ayşe annemizden üç yüz altı numaralı hadis. Fatıma binti Hubeyş Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın elçisi, ben temizlenemiyorum, namazı bırakayım mı diye sordu.
Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bahsettiğiniz şey damar kanamasıdır. Yani özür kanıdır. Hayız değildir. Adetin başladığı zaman namazı bırak. Yani kendince daha önce biliyorsun diyor Fatıma'ya. Fatıma bint Hubeyş'e. E diyelim ki herhangi bir ayda Zilhicce'de, Muharrem'de sen e, o ayın onda on beşinde eğer sana hayız geliyorsa yine ayın onunda onu geldi mi namazı bırak ve on beşine kadar namaz kılma. on beşinden sonra tekrar e, guslet, kanın gelirse gelsin bu özür kanıdır, namazını kıl dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Adet müddetinde olunca üzerindeki kanı yıka ve namaz kıl. Buhari'nin sahihi, Buhari'nin sahihi Kitabul Hayız, Hayız bölümü üç yüz yedi numaralı hadis. Ebu Bekir'in kızı Esma'dan naklediliyor. Bir kadın Nebi Aleyhisselam'a, ey Allah'ın elçisi, bizden birinin elbisesine hayız kanı bulaşırsa ne yapması gerekir? Bu konuda ne buyurursunuz diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Eğer sizden birinizin elbisenize hayız kanı bulaşırsa onu çitileyip üzerine su döküp yıkayın. Daha sonra o elbiseyle namaz kılın. Yine belki bu hadisleri biz bugün pek anlayamıyoruz ya da anlamakta zorluk çekiyoruz. Yani işte elbiseye hayız kanı dokundu ne olur? Atar onu bir tarafa, ya bir daha hiç giymez ya da yıkar tekrar işte diğer elbiselerle falan. Yani çoğu zaman Müslüman hanımların ya da Müslüman erkeklerin tek elbisesi var. Yapacakları başka bir şey yok. Hemen bir elbisesiyle hayız kanı da bulaşmış, hemen çitileyecek, yıkayacaklar ve namaz kılınacak. Ya hatırlarsınız gusül bölümündeydi zannedersin ya da abdest bölümünde. Efendimizin elbisesine şayet meni falan dokunmuşsa Ayşe annemiz onu yıkıyordu ve izleri olduğu halde, yıkama izleri olduğu halde Efendimiz mescide çıkıp namaz kılıyordu. Bu hadise göre hayız kanı diğer kanlar gibidir. Değerlendirme İmam Buhari'den. Dolayısıyla yıkanması farzdır. Ayrıca kurumuş kirlerin yıkanmasını kolaylaştırmak için önceden çitilemek de müstahaptır. E, ve yine tekrar ediyorum, Müslümanlar o dönemde israfa çok dikkat ediyorlardı. E, çok bulduk diye çok harcamıyorlardı. Çok önemli çünkü israf. E, bir damla suya hasret olunacak günler gelebilir. Bir damla suya hasret olunacak günler gelebilir. Bugün, bugünkü dünyada yani işin o tarafına fazla girmiyorum dikkat ederseniz. Yani işi sosyal ya da işte iç dünyamızla ilgili yorumlarına falan da girmiyorum fazla.
İşte harcıyorlar insanlar. Miras yedi gibi suları harcıyoruz, sabunları harcıyoruz, ömrü harcıyoruz. Rabbim bizi affetsin. Ama dikkat ederseniz bir elbisesi var Müslüman hanımların, Müslüman erkeklerin. Kan, hayız kanı ya da diğerine, erkeğe de bulaşabilir hayız kanı. Çünkü beraber yatıyorlar. Hanımlar, çünkü Müslüman hanımlar ve Müslüman erkekler, eşler birbirlerine hep beraberdirler. Yatakta beraber, guslederken beraber, yani kendi kendilerine yeni yeni adetler oluşturmazlar Müslümanlar. İşte hanım bir tarafta yatacak, erkek bir tarafta yatacak, yok öyle. Hanım ve eşler beraber, hayız oldukları zaman bile beraber yatacaklar. Beraber gusledecekler, birbirlerine yardımcı olacaklar. Ve birbirlerine işte bu hayat devam ederken meniden ya da hayız kanından dokunmuşsa onu da yıkayıp elbiselerinde onun izi olsa bile namazlarına ve hayatlarına devam edecekler. Kimse onları kınamayacak. Ama şimdi bu elbisede ufacık bir leke olsa kıyamet kopuyor. Ne oluyor ki sanki? Ya da her gün herkes her an, her gün değil belki her saat elbise değişecek. Öğlen vakti bir elbise, ikindi vakti bir elbise. Aynı elbiseler giyilmeyecek ya da yıkanıp temiz olduğu halde ısrarla giyilmeyecek. Bir daha değiştireceksin, bir daha değiştireceksin. Habire tüketeceksin, habire üreteceksin. Yani dünya bir alım satım dünyası olacak olunca iş karışık oluyor. Ayşe annemiz üç yüz sekiz numaralı hadis Kitabul Hayız, Hayız bölümü ve İmam Buhari'nin sahihi. Bizden biri hayız olurdu. Yani bizden birine kan gelirdi. Temizlendikten sonra elbisesine bulaşan kanı çitilerdi. Daha sonra elbisesinin kan bulaşan kısmını su ile yıkardı. Su da döker, yıkanan yere bir de onunla da namaz kılardı. Bu kadar. Ve üç yüz dokuz numaralı hadis Hayız ana kitabı, Kitabul Hayız. İmam Buhari'nin sahihinde Ayşe annemiz Nebi Aleyhisselam'la birlikte özür kanı gören hanımlarından biri de itikafa girdi. Kanının akmasından dolayı, hayız kanı değil özür kanı, kanının akmasından dolayı altına bir leğen koyduğu da olurdu. Allahu Ekber. Hatta hadisin ravilerinden İkrime Hazreti Ayşe'nin usfuru gördüğünü söylemiştir. Ayşe anlatmaya şöyle devam etmiş. Bu filanca kadının gördüğü bir şeydi. Ayşe annemiz Nebi Aleyhisselam üç yüz on numaralı hadis, Nebi Aleyhisselam'la birlikte hanımlarından biri de itikafa girdi. O sırada hem kan hem de sarı su görüyordu. Namaz kılarken altında bir leğen bulunuyordu. Hiç engel yok. Kan geliyor, o özür kanıdır, hayız kanı değildir ve namaza devam ediyor annemiz ya da Müslüman hanımlar.
üç yüz on iki numaralı hadis Mücahit'ten Ayşe'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Yani hayız gördüğü kanla ya da hayız döneminde kullandığı elbiseyle namaz kılabilir mi? Bir ara başlık. Mücahit Ayşe annemize zannedersin böyle bir soru soruyor. Cevap şu: her birimizin sadece bir elbisesi vardı. Hayız döneminde de onu giyerdi. Diğer zamanlarda da eğer ona kan bulaşırsa tükürüğüyle ıslatır, sonra tırnaklarıyla kazırdı. E çıkarsa çıkar, çıkmazsa yıkardı, bu kadar. Bir daha okuyayım mı? Buhari'nin Sahihi, Sahihi Buhari hadis kitabı, ana başlık Kitabul Hayız. Hayızlı döneminde giyindiği elbiseyle bir hanım namaz kılabilir mi sorusu var. Ara başlık bu. Bu soru Ayşe annemize soruluyor Mücahit'ten. O da diyor ki Ayşe annemiz, hangi birimizin birden fazla elbisesi vardı ki? Hepimizin bir tek elbisesi vardı. Hayız döneminde de o elbiseyi giyerdi. Hayız döneminde de o elbiseyi giyerdi. Ona kan bulaşmışsa tükürüğüyle ıslatır. Sonra tırnaklarıyla kazırdı. Ya da su bulursa da yıkardı, bu kadar. Sonra namazını o elbise ile kılardı. Buraya isterseniz biraz durayım. Burada biraz durayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin bu dönemde bu şekilde kalmaları fakirlik ve yoksulluktan değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve eşleri bilhassa o dokuz hanımının olduğu dönemlerde fetihlerin gerçekleştiği, Mekke'nin fethedildiği ve bütün Arabistan kıtasının Müslümanların eline geçtiği dönemlerde Peygamber aleyhissalatü vesselam isteseydi altından gümüşten saraylar yaptırırdı. Daha sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali dönemlerinde Müslümanlar daha da zenginleşti. Bütün bunlara rağmen dünyanın en zengin konumunda olabilir olmasına rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam hem kendisi hem eşleriyle birlikte hayatı ve hem de ev düzeni, ev şekli Müslümanların en fakirinin yaşadığı bir hayata uygundu. Ve böylece hiçbir kimse Peygamber aleyhissalatü vesselamın karşısında ezilmedi. Onun şunu var, onun hanımlarının bunu var, onun kızlarının bunu var demedi. Ve diyemediğinden, demediğinden dolayı da Müslümanlar özgürdü, şahsiyetliydi, ezilmemişlerdi ve özgürce kişilikli, şahsiyetli bir hayatı devam ettirdiler gittiler.
Baltalarla altın gümüş paylaşmalarına rağmen dünyanın en zengin iki ülkesi ki bugün Çin, Rusya, Amerika, İngiltere, Fransa'dan birini ya da ikisini veya hepsini kabul edin. Bizans ve İran. O gün ikisi, bugün bu beşi. Dünyanın en zengin ülkelerinin hazineleri, sarayları, zenginlikleri, altın ve gümüşleri Müslümanların oldu ama ne Muhammed Aleyhisselatü Vesselam önce Arabistan kıtasına sahip oldu. Sonra diğerleri Ebu Bekir, Ömer, Osman Ali Efendilerimiz yine tek elbiseyle yaşadılar. Eşleri tek elbiseliydi ve hiçbir Müslümanın dünyada imrenmeyeceği, ezilmeyeceği bir konumdaydılar. Ve bunu da tavsiye ettiler. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.